Yar ben sana eş olam Eş olam yoldaş olam Yar ben sana eş olam Eş olam yoldaş olam Gittin yollarına Bir dikili taş olam Gittiğin yollarına Bir dikili taş ol Bugün ben sensizliği yaşadım Karanlıkta gördüm kendimi Ben yalnızdım Biliyorum geceyi yarıda kalmış ve unutulmuş bir mektubu okuyorum. Çok üzülmüşsün. Arkadaşlar söyledi bana. Oysa her insanda vardır biraz gurur. Ben de öyleyim işte. Seni şiirlerim gibi seviyorum. İkimiz hiç bitmeyen uzun bir yolculuğa çıkacaktık. Hani gel demiştim. Şimdi bir tek ben kaldım yolun ortasında. Yalnızlığı yaşıyorum o kadar tanıdığım insanların arasında O kadar tanıdığım insanların arasında O hep benim yanımdaydı Şiirlerimdi, bestelerimdi, romanlarımdı Ama şimdi yok yanımda Karanlık odalarda hepsini düşünüyorum Saatlerce Neredesin? Al beni götür beni sinemde yatır beni Al beni götür beni sinemde yatır beni Bu nezalı ayrılık her gün al. Şimdi unuttun mu beni? Ben hala aynı yerdeyim. Hala aynı yerleri geziyorum sensiz. Değişmedim ben neden ki? Bizim öykümüz sensizlik yüzgarı gibi yanından geçerdi. Yaralı kalbim yine kanamaya başlıyor. Ağlamak geliyor içimden İlk kez senin için Gözyaşlarımı kaybetmiyorum Biliyor musun Penceremden gökyüzüne Dışarı yıldızlara bakıp Seni aramak vardı Oysa sen sönmüşsün İçim yanıyor Nerelisin şimdi Aklımdan hiç çıkmıyor Apansız çekip gittiğin gün O çekip gidişlerin aklından hiç çıkmıyor İçimden gitmeyi çok mu kolay sandın Bitti diyerek senin için gitmek kolay mıydı Bitti diyerek senin için gitmek kolay mıydı Lime lime keserek başardın içinden çıkmayı ama yaptığın katliamın farkına bile varmadın Gözün gördüğünü aldanarak iyiyim sandın Ama sensiz nasıl iyi olabilirim ki Gittiğim günden beri hiç durmadı Göz yaşı sandın ruhumun kanaması Sen de mi unuttun beni Oysa ben unutamadım seni Oysa ben unutamadım seni Unutamadım seni Al beni seni. götür beni Bu şehirde sokak lambaları yandığında Sinemde yatır beni Sadece onun sesini beni. duyarsınız Al beni götür beni Sinemde yatır beni Bu ne zalim Ayrılık Her gün al. Be. Bu ne zalim sevdaymış her gün ağlar